Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni uyandım ve rüyamda PlayStation beşim vardı. Ben de dedim ki neden gerçek hayatta PlayStation beşim olmasın. O yüzden hemen gittim ve bir PlayStation beş simülatör oyunu indirdim. Gerçekte benim gibi fakirsiniz ve PlayStation beş alacak paranız yoksa bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu neymiş? Bilmiyorum. Neyse, PlayStation beşimizi alalım arkadaşlar. Kapıdaymış. Burası kapı sanırım. Wow. Çiftliğin ortasında bir PlayStation beş getiren birisi var ama nerede bilmiyorum. Neyse alalım PlayStation beşimizi.
I need something sharp to open it.
Keskin bir şeye ihtiyacım varmış. Bir dakika, ben bunu nereye kurarım biliyor musun? Televizyonu kurarım. Geri kapatalım. Falan gir. Baktan da bir tane bıçak çekelim. Emaneti alalım. Heh.
Okay, I need to connect P S five to the electricity.
Oha.
We had troubles with sockets while moving here, so I need to find some extensions.
Elektrik Elektriğe takacakmışız bunu. Bunu arkaya mı? Ben buraya değil herhalde. Nereye takacağız? Aha, buzdolabının arkasında prizi buldum. Tamam, buzdolabı zaten gereksiz abi, PlayStation beş var, ne yapalım? Gel buraya PlayStation beş. Biraz fırlattım gibi oldu ama seni. Heh, gel. Gel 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 gel. Buzdolabının yerine tutuyorum kardeşim. H D M I'yi da ver. Anını satayım. Şeyleri dağıttım ama yanlışlıkla. Bu PlayStation bir ekranı sanki, inşallah kazıklamamışızdır. Ananı satayım. Televizyon yerine geri gir lan. Dur dur. PlayStation bir dakika.
Finally my P S five gamepad arrived.
Gamepad'imiz gelmiş. Bakalım hemen. Bunu eve mi fırlattınız? Heh, tam bu eski kutu. Oha. Bakalım, oha, bu sanırım bu gamepad. Aha, benim emanet. Gel bakayım. Lan. Oğlum bu PlayStation dört kontrolcüsü değil mi? Sen bize yanlış getirdin ya. Aha, bir tane beş var, bir tane dört kontrolcüsü var oğlum, ne alaka? Bir yerimize gireceksin şimdi. Lan açılsana. Allah Allah. Oğlum açıl lan. Hepsini açılmış mı saydı şu an? Tamam, bu açıldı. Bu açıldı. Bu açılmadı. Neyse, bunu makasla açalım bakalım nasıl. Makas gel. Neyse, bunu açılmış saydı herhalde. Tam gamepad işte burada.
Here it is. Finally I can play my new P S five.
Tamam, hadi oynayalım.
Gamepad battery is low. I need to charge it.
Bunu şarj etmemiz lazımmış. Bir tane daha priz bulacağız.
Neresi ustam? Aha! Kablo varmış lan. E, birli bu. Oğlum birlik. Ha, neyse tam şuraya takarız. Gel. Heh be şöyle. Bir dur bak, bir elime alayım. Neyse illa önce prizi çıkarıp istediğimiz yere çekeceğiz galiba ondan sonra. Bak şuna. Heh. Nerede PlayStation? Bir dakika şunu bir alabilir miyim? Alabilir miyim şunu? İlla bunun önce istediğimiz yere çekeceğiz ya. Bak. Bak. Oğlum girsene.
Wow, it charged so fast.
Heh. Şarj olmuş. Hadi oynayalım. Ee, kol nereye gitti? Kol. Hadi oynayalım dedin. Nerede? Abi kol kayıp. PlayStation dört koluyla oynayacağız.
Seems like it's a wrong gamepad.
Yanlış gamepad diyor. Burada mısın lan? Buraya mı kaçtın? Kim? Burada. Aa, bunun arkasında priz varmış. Keşke en baştan bunu da kullansaymışız. Evet arkadaşlar, eski yere kadar gelmeye başardım. Şimdi PlayStation beşimizi oynayabiliriz artık. Bir dakika, kolu bir şuraya bırakalım. Oyun yok.
Damn, I need to connect my P S five to the internet and download first day patch.
Oğlum gene gitti ya.
Seems like my Wi-Fi is broken. It's upstairs in my closet, gonna check it out.
Lan kapım açık kalmış. Evet arkadaşlar, oraya kadar geldiğim demiştim zaten. Bakalım klozetteymiş bir şey. Wi-Fi bir de kırıkmış. Burası bizim neye benziyoruz? Şeye benzemiyor. Bakalım klozet burası mı? Lan bu su niye açık? Ses geliyor. Oha lan, yüzebiliyoruz mu burada? Oha lan, üstünden duman tutuyor. Ben de duş açık sandım. Garajda eşyaları varmış tamir etmek için. O zamana kadar niye tamir etmedim? Bununla İngiliz anahtarıyla tamir edeceğiz galiba. Aha. Bir tane daha mı lazım?
Probably I need to reboot Wi-Fi to fix it.
Rebootlayacağız, çıkarıp takalım yerine. Bakalım biraz oyun oynayalım hadi be sonunda. Tabi tekrar bulabilirsek PlayStation beş kumandasının yeri. Oğlum çekilin, her taraf eşya ya. Bir dakika abi, şu koltuğu çekebilir miyiz? Nerede benim PlayStation beş? Xbox Gamepad çıktı arkadaşlar diye açılmayan kutudan.
Seems like it's wrong gamepad.
Bakın. Xbox Gamepad. Aha. Buldum. Bütün evi alt üst ettim ama bulmayı başardım.
Wait, I forgot to put disc Into the console. Game might be in the kids' room.
Ya oğlum. Her seferinde kaybediyoruz şu şeyi ya. Bak kolu fırlatmayak artık. Lan televizyon dik dursana. Heh. Burada değil mi kontrolü? Çocuk odasındaymış da ben bu etraf dağıtırken biraz merdiveni kapatmışım ya. Hangisi çocuk odası? Burası mı? Yiyelim çocuk. Baba keşke. Sen misin? Oğlum niye her tarafta birli uzatma kapı? Çocuk odasında dedi. Olması lazım dedi. Bu ne? Knack diye bir oyun. Max Payne var. E, Mario var. Spider-Man var. Hepsi karışık.
Net three. Oh, I can't wait to play this game.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Snacks on the kitchen.
Loading is really slow. I gonna grab some snacks.
Tamam, aldım abisini.
Wait, game is already ended? That S S D is so fast. I guess I should start it again.
Oğlum oyun bitmiş. Biz eşeği alana kadar. Oyun nasıl bitebiliyor? En baştan mı yapacağız? Oyunu tekrar mı bulacağız? Oğlum çok başlarım böyle oyuna ya. Biz oynatmayacağım mı? Neredesin lan? Oyun tekrar snack mi alacak yoksa? Snack almayacaksak ne yapacağız? Biraz daha fırlatalım. Şunu da.
Now you should go and buy a real P S five.
Şimdi gerçek bir PlayStation beş al diyor ya abi.
Or Xbox Series whatever, I think it's great console.
Evet arkadaşlar, adeta gerçek bir PlayStation beş alma deneyimi yaşadım hiç oyun oynamasan. Gerçekten bana bütün PlayStation beş kurma deneyini çok sancılı bir şekilde anlattı. Yani bayıldım adeta. Kesinlikle PlayStation beşiniz yoksa bu oyunu oynamalı. Ben de kalktığım gibi oynadım. Şimdi biraz yemek yiyeceğim arkadaşlar. PlayStation beş yemeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.
Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.